Sevgili takipçilerim, kanalıma, videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Arkadaşlar burası benim bahçem. Burada güzel ebe gömeçleri var. İçinde tazecik böyle görünce bunu toplamak istedim. Bir gün toplayayım dedim. Onu da bugün toplayacağım arkadaşlar sizlerle beraber. Şurada birkaç da roka alabilirim belki. Şunlar hep roka. Ebe gömeci var içinde. Turp otu var. Turp otunu ayrı toplayacağım. Şimdi ebe gömeci toplayacağım arkadaşlar sizlerle beraber. Şöyle arkadaşlar. Burada ebe gömeçleri var. Şunları bir kavurum yapmak için toplayacağım sizlerle beraber. Şöyle arkadaşlar, bu benim bahçemde. Şöyle tazecik baksanıza. Şöyle şunları taze taze olunca dayanamadım. Şu şekil kökleyeyim. Tazecik kavurayım istedim arkadaşlar. Şöyle ebe gömeci. Bakın. Şöyle uzun, şöyle uzun uzun şeyler var, bacaklar var. Bakın şuralar, dalları var. Şu yapraklarını, şuralarını, taze yerlerini. Bunun şimdi her yeri tazedir. Çünkü daha yeni çıkıklar. Şöyle benim bahçemde bu. Şu şekilde. Şöyle bakın. Bunun kavurmasını yapacağım arkadaşlar. Ben soğanla, bol soğanla. Şöyle. Bunun yemeği de oluyor, kavurması oluyor. Yumurtayla kavursan da güzel oluyor. Aynı ıspanak gibi. Yumurtalısını yani. Bu defa sade kavurmasını yapacağım. Böreğe katsan oluyor. Şöyle şu kabıma katayım. Şöyle kabımı da getirmiştim.
Şuralarda da var. Bunlar büyük olduğu zaman sarmasını yapsan da güzel oluyor. Yapabildikten sonra. Şöyle kökünle beraber alıyorum. Köklerini yıkarım. Şuradan keserim. Her tarafı zaten tazecik bunun. Şimdi şöyle tazecik tazecik gerçekten çok güzeller arkadaşlar. O yüzden ben burayı çapalayacağım. Azıcık daha şöyle şu yeşilliklerinden toplayayım. Ondan sonra düz bastı yolacağım artık. Bakın şuralarında turplar da var. Bunları ayrı bir zamanda toplayacağım. Onları ayrı kavuracağım arkadaşlar. Şimdi sadece şöyle ebe gömeçlerini topluyorum bahçemin. Bakın şunlar ebe gömeçleri. Taze taze yeni çıkanlar. Bakın şu şekilde. Şurada mesela daha yenice çıkanlar var. Onları ellemeyeyim. Onları sonra tekrar toplarım inşallah. Mesela şurada var. Şöyle bakın. Şu köklerini yıkarım. Ayrı şu şekilde. Şöyle bakın. Her yerinde çiğnemek istemiyorum. Çünkü hepsi yenecek yani. Hepsi de temiz burada bahçenin içinde. Şimdi şöyle arkadaşlar. Şu taze taze olanları dediğim gibi şurada şöyle oymak gibi bakın. Onu bıçakla alayım. Şöyle alayım demetlerimi sonra.
Şurada büyüğü var bakın. Şu şekilde. Tam sarmalık bu. Bayağı büyümüşler. Şöyle. Bunu da kökünden alayım. Şurada da küçük bir mantar çıkmış. Şöyle bir bakalım. Deli mantar. Şu şekil bakın. Zehirli yani. Şunu da kopartayım. Bıçağımı ne yaptım ben şimdi? Burada mı bıçağım? Bulamadım. Şurama attım ben onu. Heh. Şunu da alayım arkadaşlar. İnşallah bir gün böreğini de yaparız sizlerle beraber. Bura benim bahçede arkadaşlar. Ben şimdi ebegömeci topladım ama dediğim gibi turplarım var. Şöyle rokalarım da var. Şurası da roka bakın. Şu ileri taraf hep roka. Aralarından seyrekledim aldım. Ama orayı ellemeyeceğim artık. Şu tarafları çapalarsam çapalayacağım. Şu aradakileri alıyorum yine de. Şuradan birkaç daha alayım. Şöyle akşam yemek için rokalardan. <clears throat> Şöyle çokça çıkan yerlerden yol yolu verim. Temizlerim yine. Bakın şu şekilde. Bakın şunlar yine roka. Şu turp otu. Şunu da alayım. Rokamın yanına koydum. Birazcık daha roka alayım ben buradan gelmişken. Bakın şunlar şu şekilde. Şurası hep roka. Bahar geldi artık.
Bu sene bayağı bu tarafın rokalarını seyrekledim. Şimdi de tarlaya giderken götürürüm artık. Şunlar da roka ile karışık arkadaşlar. Şurada da var birazcık toplamıştım. Şöyle arkadaşlar. Ben bayağı topladım. Buraya bir yığın oldu. İnşallah beğendiğiniz bir video olmuştur arkadaşlar. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.